Merhaba arkadaşlar. Bugün Cengiz Aytmatov'un yazdığı Cemile isimli kitaptan bahsedeceğiz. Kitap seksen sayfadan oluşan gayet kısa bir kitap. Kitaptaki karakterler Kiçine Bala, Cemile ve Danyar. Esas olarak bu üç karakterin eşliğinde dönüyor kitabın konusu. Kitabın konusu nedir? İkinci Dünya Savaşı'nın hüküm sürdüğü bir coğrafyada yaşayan Cemile'nin hayatını anlatıyor bu kitapta. Ve bu hayatı Kiçine Bala'nın dilinden dinliyoruz. Kiçine Bala kimdir? Cemile'nin eşinin, Cemile'nin savaşta olan eşinin küçük erkek kardeşi ve Kiçine Bala Kırgız Türkçesinde bebek anlamına geliyor. Ve Cemile e, kayınbiraderine hep Kiçine Bala diye sesleniyor. İkisi birbirine yarenlik ediyorlar. Birbirleriyle çok yakınlar ve hep dost şeklinde ilerliyorlar. E, ve bu kitabı okurken Kiçine Bala'nın Cemile'ye olan hayranlığını, ona çocukça bak yani çocukça bakmalarını, çocukça olan platonik aşkını da okuyabiliyoruz. Farklı bir dünyaya götürüyor. Ve bu e, savaş coğrafyasında Cemile cephaneye e, erzak taşırken, cepheye erzak taşırken Danyar isimli birisiyle karşılaşıyor. Kimdir bu Danyar? Danyar da e, savaştan dönen ve sakat kalmış birisi ve aynı zamanda yetim, yani kimsesi yok. O şekilde. Cemile ilk başta Danyar'la karşılaştığında Danyar'ı küçümsüyor ve onunla dalga geçmeye başlıyor. Ama Danyar Cemile'yi görür görmez ilk başta ona aşık oluyor. Onun o erkeksi tavırlarına, dobra duruşuna, dik duruşuna Danyar görür görmez aşık oluyor. Ve Cemile bu aşkı fark ediyor. Onunla dalga geçiyor, onu küçük görüyor. Ama zaman ilerledikçe Danyar'ın ona olan samimiyeti, sıcaklığı, sevgisi Cemile'yi düşündürmeye başlıyor. Cemile'nin Sadık'la olan ilişkisini düşündürmeye başlıyor. Aslında Sadık'a aşık olmadığını, mantıksal bir ilişki üzerine ilerlediğini fark ediyor. Aslında gerçek aşkın Danyar'la yaşadığı gibi bir şey olduğunu fark ediyor. Ona karşı koyuşunu görüyoruz ilk başta. Ona karşı direnişini. Ama sonra bu aşkın kuvvetlendiğini ve bazı şeylerin imkansızlaştığını akışta okuyoruz. Bunların hepsini Kiçine Bala'nın dilinden okuyoruz ve Kiçine Bala bunları yazarken biraz böyle çocuksu kıskançlıklar, biraz da böyle Cemile'nin mutluluğunu isteyerek farklı bir dünyada yazıyor. Bence kitaba şans verilmeli. Kısa ve gayet samimi bir kitap. Başkasının gözlerinden dünyayı kısa bir sürede unutabildiğimiz ve farklı bir coğrafyada, savaş coğrafyasında olaylara bakabildiğimiz, bizi farklı bir coğrafyaya götürebilen bir kitap. O yüzden bence kitaba şans verilmeli. Kitaptan bir alıntı bırakmak istiyorum buraya. Akşamları tepenin üstünde kalışının, ırmak kıyısında tek başına geceleyişinin, başkalarının işitmediği seslere kulak verişinin, gözlerinin birden alev alev yanışının, kaşlarının yukarı kalkışının bir sebebi vardı. Deli gibi aşıktı Danyar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayınız.